Ben iki kişi buna muhtacım. Benim öldürün. Benim çoluğum çocuğum istiyorum. Çoluğum çocuğum istiyorum.
Çocuklarına ne oldu senin?
Kaçırdı benim oruçlu.
Kim kaçırdı?
Oruçlu ailem kaçırdı. Didem orada. Ben çoluğumu çocuğumu istiyorum. Ben çoluğumu çocuğumu istiyorum.
Evi sen mi yaktın?
Ben yaktım. Çoluğumu çocuğumu istiyorum arkadaşım. Çoluğumu çocuğumu. Benim bir tane çocuklarım iki tane. İki tane çocuğum var. Onlar için gene yakarım. Gene yakarım. Gene yakarım.
Tamam.